Arkadaşlar tüm ayıları bulduk. Ama bir akçıyı bulamadım. Video arkası bir tane akçı bulmuştum. Yarış dünyasının kilidini açtık. Kar Vadisi'nin kilidini açtık. Batman çölünün kilidini açtık. Daha başka şuranın kilidini açacağız. Bir de evin. Hemen arkadaşlar bu yere gidelim. Ve çark sever varmış. Çarkfelek. Garip bak. Altı canı ne yapayım ben? Ölmüyorum ki ben altı. Daha tutacağımla ölmüyorum. Sadece dibine kadar geldiğimde ölmeye yakınım. Konuşmana gerek yok biliyorum ben. Ay. Ben eskiden bu oyunu çok güzel oynardık. Şimdi yeni oyun videosu çekince neyse. Uy, şu kral tacını çok sevdim. Bu ne? Neyse biraz abarttık olsun. Yumurta kafalı olarak. Şuradan şunu giyak. Heh. Şunu daha bir şey alamıyoruz. Hemen Kar Vadisi'ne gidelim. Kar Vadisi miydi adı? Şu yumurtayı kıramıyor muyuz? Kıramıyor muyuz kafamızda? Kırıyorum. Hop. Kıramadım. Şurada gizli bir yer vardı. Aynen. Girdik ve bunun kilidini açmamıza illa bunu açarız. Oyuna yeni güncelleme geldiğinde bunu da açarız. Ama bu şeydeki değil mi? Hani kovan bölümündeki şey değil mi? Bu uzuyordu böyle. Oradaki. Demek buradakini çıkarıyoruz kovan bölümüne gelince. Daha sonra onu kullanıyoruz. O buzu iki tarafında veya parkurda. Vay be. Gel, gel buraya küçük küçük gel. Şunu alacağım. Şunu taktım kafaya ben. Gel, gel sen gel. Gel. Yok olmadı da sıkıştım. Sıkıştım. Geri geçemiyorum.
Geçemiyorum. Sıkıştım. Ya. Heh. Tamam. Çözdük. Neyse, daha fazla bir iş çıkarmadan Kar Vadisi'ne geçelim. Sneakers'lar. Sneakers'lar. Buranın sneakers'ları. Neyse. Bu tüm igloların, iglo mu bunların adı? Bunun içinde bir anahtar vardı diye hatırlıyorum. Anahtar vardı sanki bunların içinde. Buna da bakalım. Dur, telif hakkı yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, telif hakkı yemeyelim diye sesi kıstım. Harbiden yemeyelim. Bu video boşuna uğraşmayalım. İnşallah yemeyiz. Çünkü o tarafta da müzik çalıyordu ve kapatmayı unuttum. Ve iki videoda da. Ya YouTube, buradan sesleniyorum. Lütfen telif hakkı koyma ya. Uğraştım o kadar. Lütfen YouTube. Neyse, yalvarmaya gerek yok. <clears throat> Neyse, devam ediyoruz. O zaman dur. Seçeneklerden bunu tam yapalım. Heh, iyi böyle. Şuradan şunu da girelim. Bacadan niye giriyorum ben? Noel Baba mıyım ben ya? Noel Baba oldum artık. Bir videoda tek olmadığımız bir şey kaldı. Eşek olmadığımız kaldı ya. Tüm videolarda ya ayı oluyoruz ya eşek oluyoruz. Garip. Bir eşek olmadığımız kaldı. Böyle garip oldu değil mi arkadaşlar? Garip ses. Arkadaşlar ölüyordum, ben de buraya geldim. Buna değersek direkt gideriz.
Tamam. Allah. Hop. Oh, tamam. Şurada can varmış. Niye almadıysam benim de aklım çalışmıyor. Ben niye oradan gidip uğraşıyorum ki? Ah. Şuradakileri alalım. O şuradakileri gördüm. Evet, burası da aynı 150 150. Hepsi aynı. Ah. Evet, kaymasından korkuyorum. Ay. Cennete bak. Para cenneti. Hayır. Durun, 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 durun. Ha tamam. Ya kuzularım, durun. <laughs> Allah. O neyse. Videomuzun saniyesi 8 dakika olmadan diğer bölüme görüşürüz.